Birinci sual. Mahdut bir hayatta mahdut günahlara mukabil hadsiz bir azap ve nihayetsiz bir cehennem nasıl adalet olur? Mahdut bir hayatta
Bir insan en fazla yüz sene, yüz yirmi sene, bazı bilmem ne ağa gibi Rusya'daki yüz kırk yüz elli sene. O da işte altı milyar insandan bir tane. De ki yüz elli sene yaşadı. Ve yüz elli sene boydan boya günah işledi. Kusur yaptı, katil yaptı, yanlış yaptı. Şimdi bu adamın yüz elli senede yaptığı günahların cezası ahirette ebedi azap. Yani ne kadar varsa o kadar ebedi, sonsuz. E yüz elli sene günah işlediyse üç yüz sene ceza ver, beş bin sene ceza ver, beş milyar sene ceza ver. Ebedi ne demek? Mahdut bir hayatta mahdut günahların cezası ahirette ebedi azap oluyor. Bu nasıl adalet olur? Çok mühim bir sual. Evet.
Birinci sual, mahdut bir hayatta mahdut günahlara mukabil hadsiz bir azap ve nihayetsiz bir cehennem nasıl adalet olur? Elcevap. Sabık işaretlerde, hususan bundan evvelki on birinci işarette kat'iyen anlaşıldı ki, küfür ve dalalet cinayeti nihayetsiz bir cinayettir ve hadsiz bir hukuka tecavüzdür. Elcevap, sabık işaretlerde, hususan bundan evvelki on birinci işarette kat'iyen anlaşıldı ki, küfür ve dalalet cinayeti nihayetsiz bir cinayettir ve hadsiz bir hukuka tecavüzdür. İkinci sual.
Hadsiz hukuka nasıl tecavüz oluyor? Tecavüz yalnız gidip gırtlağını sıkıp tokatlamak demek değildir. Ayağının dibine alıp iyice tepelemek demek değildir.
Bir söz de hakarettir. Şimdi mesela kim gidip de Mustafa Kemal'i kabrinden çıkarıp ayağının dibine alıp tekmeliyor da bir buçuk sene, iki sene, beş sene ceza alıyor? Yok, öyle bir şey yok. Onun hakkında bazı sözler söylüyor. Bazıları diyor ki bu hakarettir. Yani hakaret yalnız gidip gırtlağını sıkıp ona dövmekle olmuyor. Şimdi bir adam hakaret davası açıyor. Ne dedi? Bana şöyle şöyle dedi. İşte geçenlerde birisi bir şehidin yakınına hakaret etti. E gitti süngüyle vurdu mu? Yok. Tekmeledi mi? Yok. Demek ki hakaret manevi ve maddi şekilleriyle ayrı ayrı şey oluyor. Şimdi küfür üzere olan bir insan kainattaki bütün mahlukatı manasızlıkla, hiçlikle, gayesizlikle, boş bulunmakla ittiham ediyor. Yani nedir bu sebzeler, meyveler bile? Yani iyi işte. İnsan yiyip, şişip öyle ondaki tecelli eden esma-i ilahiyeyi inkar ediyor. Onun Halık'a müteveccih ubudiyet tarafını inkar ediyor. Kainatla uyum şeklindeki Allah'ın ilmini gösteren, hikmetini gösteren, kudretini gösteren bütün şeyleri inkar ediyor. Yani ona hakaret ediyor. En ağır şekilde hakaret ediyor. Manasızlıkla ittiham ediyor. Halbuki bütün kainat Allah'ı zikrediyor, Allah'ı tanıyor. Ona ubudiyet üzere bulunuyor. Kendi hali itibariyle ona emredilen, verilen vazife neyse o vazifeyle Allah'ına ibadet ediyor. Kafir bunların hepsini inkar ediyor. E şimdi yeryüzünde üç yüz bin çeşit nebatat var diyorlar. üç yüz bin nev olarak çeşit olarak. Bunların her birisine bir cinayet suçu. Onu katlediyor, manen hukukunu katlediyor onu. Hayvanlar, ağaçlar, nebatlar, taşlar, topraklar, yıldızlar, güneşler, aylar. Bunların hepsinin manasızlığını, manasını inkar ediyor, manasızlıkla ittiham ediyor. Esma-i İlahiye olan şahitliklerini reddediyor. Hakaret ediyor en ağır şekilde. Şimdi bunların her birine dünya kanunuyla Bir cinayet, taammüden bir cinayet otuz sene diyorlar. Her birine otuz sene ceza ver bakayım şimdi. üç yüz bin çeşit nebatat. Bir o kadar hayvanat. Bir o kadar eşcar. Efendim bir o kadar semadaki yıldızlar. Her bir yıldız için bir otuz sene ceza kes bakayım. Sonsuzluk adalet. Onun hakkında ebedi cehennem azabı adalet olur. Evet.